Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte IQ düşüren videolar üzerinden gülmeme challenge yapacağız. O zaman hazırsanız videoya geçelim.
İyi montaj yapmış.
Peki. İnşallah biraz sonra yavaş yavaş heyecanınız gitmeye başlar. En büyük hayvan hangisidir? Ömer Faruk.
Yasa.
Soruyu doğru anlamadın galiba. Yanlış. Evet Berat.
Tavşan.
Tavşan mı?
Sen de yanlış anladın galiba. Evet. Soru neydi?
Kulakları en büyük olan.
Kulakları en büyük olan hayvan. Değil mi? Filin değil mi? En büyük.
Dur gülmeyecektik arkadaş, ben niye gülüyorum ya?
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Hadi.
Aile bağlarıyla alakalı bir soru.
Evet.
Annenin erkek kardeşine ne denir? Ömer Faruk.
Yarasa.
Evet Ahmet, sen hafızlık okuyorum demiştin. Nerede okuyorsun?
Fatih Medreseler hocam.
Biraz daha sesli olarak söyle.
Fatih Medreseler okusun hocam.
Biraz daha sesli olarak söyle.
Fatih Medreseler okusun hocam.
Biraz daha sesli olarak söyle.
Fatih Medreseler okusun hocam.
Fatih Medrese'nin hangi şubesinde okuyorsun? Beşer kişilik iki takım.
Bas.
Soruyu bak bitsin. Soruya hiç cevap veremeyeceksiniz.
Hocayı sinirlendirdiler.
Onun için acele etmeyin. Soru bitsin ondan sonra, tamam mı? Elini
<laughs>
beşer kişilik iki takım halinde. Bitmedi. El ile annenin topu bir potaya atmaya çalışılan spor hangisidir?
Ne?
Evet Ahmet, şimdi ver cevabı.
Basketbol.
Pekala, 5 kişilik takım dediğim zaman aynı cevabı mı verecektin? Ne diyecektin? Söyle.
Fatih Medreseler okusun hocam.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Güzel montaj yapmışlar ya.
Bunu dikkatli yine bir şekilde dinleyin. Soru bitsin, bitmeden basmayın.
Uyuyor.
Ondan sonra bildiğiniz sorudan
Eûzü billahi mineşşeytanirracim.
bunu dikkatli dinlemeniz lazım. Böyle bir matematik sorusu ama soruyu dikkatli dinlemeniz lazım. Tamam. Dikkatli bir şekilde dinleyin. Soru bitsin, bitmeden basmayın. Şimdi düğmelere çok fazla vurmanıza gerek yok. Tamam, biraz normal olarak vurun. 1,5 günde kaç saat var?
Oh.
Dünyamızı ısıtan gezegen hangisidir? Ahmet. Ya cevabı sen zaten bilmiyorsun Ahmet.
Bilmiyor mu?
Yazık kafana.
Yazık.
Hocam ben basmadım mı?
<laughs>
Soruya cevap vermek istiyorum lütfen. Ben basmadım mı?
Yok, Ahmet bastı gene.
Yazık çocuğa.
<laughs> Evet, Ahmet, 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 ne oldu? Nasıl 36'ya buldun? Ondan sonra da siz nasıl 35 buldunuz onu sorun.
24 24 dedi 16 pardon 12'yi topladım 36 buldu.
12. Şimdi Ahmet sen 35'i nasıl buldun?
Yazık kafana.
Yazık.
Nasıl gidiyor? Heyecan falan
Azaldı. Azaldı biraz.
azaldı. Ahmet senin?
Hiç.
Eyt be.
Ya gördünüz mü? O zaman sadece direkt hiçbir soruyu sormayalım biz. Son soruyu soralım. Tamam. Son soruya kim cevap verirse o birinci olsun o zaman.
Hocam.
<laughs> Sorumuz kolay bir soru olsun madem. İstanbul hangi bölgededir?
Karadeniz.
Tabii ki. 2 tane 17 kaç yapar?
Lan.
Berat.
Bir dakika hocam.
Daha soruyu duymadan cevabı veriyorlar.
34.
He?
34.
Ana. İnsan korkmaya başlıyor biraz.
4.
Şarkıya baksana.
Emin misin?
Eminim.
Soruyu anlamasan da olur. Ben bir basayım da sonra buluruz cevabı. Öyle mi düşündün? Bir anda herhalde aklından gitti.